İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özberk videosuyla karşınızdayız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den sürpriz fotolarımızı sizler için e, sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve güzel görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.